Hmm. Jennifer de Lopez. Oh maşallah. Hep bunların oralar hep yanar da. Ya patlar yani hiç. Eh. Ama hala maşallah var. Çok güzel kadın. Eh. Yanardağ dedim de bir hikaye geldi aklıma. Size anlatayım. Hı. İçemiyorum artık zaten. Efendim, yani bizim ailede herkes biraz matrak. Yani matraklıkta ben buradayım. Burada. Ama yani babalar, dedeler of uçuyorlar. Maşallahları var. Dur bir şöyle bir yaslanayım hafif. Belim ağrıyor. Heh. Daha dedim de amcamın bir hikayesini anlatacağım size. Gömer amcam. Ya fena gömer. Uyanık. Öyle böyle değil. Bildiğin gibi değil. Bodrum'da öyle bir geziyor bir gün. Biraz da para var tabii falan yapındırmış. Efendime söyleyeyim. Öyle bir, bir dağ var orada. Dur şunu iyicene şey yapayım. Heh. Efendime söyleyeyim. Geliyor, kimin diyor burası. Buralar diyor kimin? Oradan çıkıyor bir köylü diyor be, benimdir. Veriyor diyor yani bir konuşuyorlar, anlaşıyorlar, bir su parasını alıyor yani. Anladın mı? Dağ. Kim ne yapsın dağ? Dağ bildiğin dağ yani. Bildiğin dağ dağ. Gümüşlük'te. Heh. E işte oraya bir şey yapacak kafasında o yani. O zaman vizyoner adamlar bunlar. Kafa çalışıyor yani. Fırıldak gibi dönüyor. Heh. Efendime söyleyeyim. <coughs> Oraya diyor bir inşaat yapalım. Bir böyle diyor işte restoran, otel, motel falan filan. Koyuyorlar iş makinelerini. Çalışıyor, çalışıyor iş makineleri çalışıyor. Çalışıyor iş makineleri. Makineler kırılıyor, patlıyor. Dozerler giriyor. Dozerler dağılıyor. <laughs> Olmuyor yani. Kıramıyorlar. Kaya, kaya. Dağ ya. Dağ.
E ne yapalım? İşte bir mühendis falan filan oradan diyor. Biz diyor patlatırız burayı diyor. Patlatırız öyle olur diyor. Yani başka türlü olmaz diyor. İşte patlatırsın patlatamazsın bilmem ne, belediyeye gidiyorlar. Diyorlar olmaz. Belediye. Ya diyor yani yok mudur diyor bunun bir yolu falan efendim, yani bir, bir, bir yolu yordamı. E, yani işte falan. Rüşvet tabii yani. Rüşvet tarihin her, her zamanında var. Ya var. Yani düşün Mayalar. İşte insan kesiyorlar, şey yapıyorlar, adak yani falan. Yani tanrılara işte rüşvet veriyorlar adamlar. Tanrı'ya sanıyor ki kendi yiyor ya rüşvet. Tanrılar da yiyecek rüşvet. Yani. <laughs> Neyse işte o zamanın belediye başkanı. Şimdi adını vermeyeyim, sıkıntı çıkar. Yani biz de bu yaştan sonra anladın? Anladın sen onu. Ha. Bir tane Toyota. Hadi diyorlar. Al. Yalnız diyor yani patlatacağız ama hani bunu diyor bir, iyi bir zamanlama yapmak lazım. Ha. E nasıl olur öyle öyle gün, gün ortasında olmaz. Diyorlar yani Ramazan yakın, Ramazan'a denk getir diyorlar. Ha yani iftara miftara denk getirelim, öyle bir çaktıralım diyor. Efendime söyleyeyim, Ramazan'ın öyle bir işte bir günü, öyle tam iftar vakti millet ağzında şey yani kaşık böyle önünde bekliyor böyle top patlasın da hani ağzına kaşığı vuracak. İşaretler geliyor bilmem ne. üç, iki, bir patlatıyorlar daha. Millet böyle ay, su içen adam kaçıyor boğazına bilmem ne. <laughs> Yani işte patlatıyorlar daha. Öyle dümdüz ediyorlar. Çıkan taşlardan da yapıyorlar. Şato. Gargamel'in şatosu. Yani ya biler, bil, bilen bilir. Gidersen Gümüş'te görürsün öyle böyle girerken tam böyle sağda Gargamel'in şatosu. Heh. Adını vermeyeyim şimdi. Telli melli bir şey. Oraya bir restoran yapıyor falan filan. Tabii yani Türkiye şartları olmuyor yani. Batıyorlar. Ama işte böyle Vezür yanardağ patlar. Gık olmaz. Bodrum inliyor. Bodrum böyle sallanıyor sallanıyor. Bodrum'dan duyuyorlar sesini. Öyle bir hikaye işte. Ben de ya aklıma geldi şimdi. Bu Jennifer Jennifer. Hadi iyi akşamlar.